Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed ve accil faracahum ve la'ana a'da'ahum. Bismillahirrahmanirrahim. Bakara suresine devam ediyoruz Burhan tefsirinde doksan yedinci ayet. Kul men kana aduven li Cebrail fe innehu nazzelehu ala kalbike biiznillah. De ki kim Cebrail'e düşmanlık ederse bil ki o senin kalbine onu indirendir Allah'ın izniyle. Musaddikan lima beyne yedeyh, ki o kitabın önünde olanı tasdik edicidir. Ve huden ve buşra lil mu'minin. O kitap hidayettir ve buşradır. Kimlere? Müminler için hidayet ve buşradır, müjdedir. Men kâne aduven lillah. Kim Allah'a düşmansa ve melaiketihi ve rusulihi, meleklerine ve düş, mel, resullerine, Cebrail'e, Mikail'e, şüphesiz ki Allah kafirlerin düşmanıdır. Kim onlara düşmanlık yaparsa Allah da kafirlere düşmanlık yapar ki onların inkarı küfür sebebidir. Tefsir-i Askeri Aleyhisselam'dan bir rivayet. Hasan Askeri Aleyhisselam, Hasan, Hasan İbni Ali Aleyhisselam'dan, yani Hasan-ı Muşteba Aleyhisselam'dan naklediyor rivayeti. Dedi ki İmam Aleyhisselam, Allahu Teala Yahudileri Cebrail Aleyhisselam'a buğz etmelerinden dolayı kınadı. Niçin? Çünkü Cebrail Allah'ın takdir ettiği kazasında o işi infaz ederdi, yerine getirirdi. Bundan dolayı Cebrail'in infaz işini yerine getirmesinden dolayı ona buğz ettiler. Aynı şekilde Nasibiler de Cebrail'e, Mikail'e ve Allahu Teala'nın diğer indirdiği meleklere Ali Aleyhisselam'ı, Ali İbni Ebi Talib Aleyhisselam'ı teyit etmesinden dolayı, kafirlere karşı desteklemesinden dolayı ki neticesinde Ali Aleyhisselam onları keskin kılıcıyla katletti, zelil etti. Bundan dolayı da Allah'ın meleklerine, Cebrail'e, Mikail'e buğz etti diğer nasibiler. Allah-u Teala dedi ki, de ki ey Muhammed, kim Cebrail'in düşmanıysa, çünkü onlar bu yüzden Cebrail düşmanlık etti. Tekrardan kim Cebrail'in düşmanıysa diğer kafirlerden, Muhammed'in ve Ali'nin düşmanlarından onlar nasibidirler. Çünkü Allahu Teala Cebrail'i Ali Aleyhisselam'ı desteklemek için gönderdi düşmanlarına karşı, ona yardım etsin diye. Bu yüzden kim Cebrail'in düşmanıysa, ki neticede Cebrail indiğinde Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyhi ve Ali aleyhisselamı destekledi, onlara muavinlik yaptı. Allah'ın emrinin infazı konusunda Azze ve Celle'nin ve düşmanları helak etme konusunda.
Bu yüzden ona düşmanlık ettiler. Kim onların düşmanıysa. Yani men kâne aduven li Cebrail. Kim Cebrail'in düşmanıysa kelimesinde her gruba bir hitap var. Yahudilere var, Nasra, Nasara'ya var, Nasibilere var, diğer kafirlere var. Neticede ki Aleyhisselam kiminle savaşıp onları katlettiyse ki Cebrail'in desteğinden bahsediyor İmam Aleyhisselam burada. Onlar bu yüzden Cebrail'e düşmanlık ettiler. Fe innehu dedi ki ayet, şüphesiz ki o yani Cebrail nezzelehu sana indirmiştir. Yani bu Kur'an'ı, bu kitabı ala kalbik senin kalbine ey Muhammed bi iznillah Allah'ın izniyle Cebrail bunu indirmiştir. Allah'ın emriyle ve o Allah'ın bu sözünde de geçmektedir. Nezele bihi er-ruhul emin, onu ruhul emin indirdi. Senin kalbine ki ondan dolayı uyarıcılardan olasın diye. Bilisanin Arabiyyin mubin, apaçık Arapça bir dille. Bu Şuara suresinin yüz doksan üçüncü ve doksan beşinci ayetleri. Burada da geliyor ki bu kitabı Cebrail indirdi Allah'ın izniyle ki sen uyarıcılardan olasın, insanları uyar. Bu uyardığın şey ve kitap onun önünde olanı, yani öncede, önceden gelen kitapları tasdik edicidir. Tevrat'tır, İncil'dir, Zebur'dur, İbrahim'in suhufudur ve Şeis'in kitabıdır ve diğer kitaplar, Nebilerin diğer kitapları hepsiyle muvafıktır kitap. Çünkü gönderen bir kimse. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi dedi ki, bu kitaptan bahsediyor. Bu kitap o apaçık bir nurdur. Çok sağlam bir hablül metin, sağlam bir iptir. Urvetel vuska, en sağlam kulptur. Ee, en yüce derecedir. Ee, en şifa verici şifadır. En büyük fazilettir. En uzma, en büyük saadettir, mutluluktur. Kim onunla nurlanmak isterse Allah onu nurlandırır. Ve men akade bihi umuruhu. Kim işlerini onunla teslim ederse, kitapla hallederse Allah onu korur. Kim ona tutunursa Allah onu kurtarır. Ve kim de ondan ayrılmazsa Allah onu güçlendirir, ehkam onu güçlendirir ve yüceltir. Kim onunla şifa dilerse Allah ona şifa verir. Kim onu başka şeylere tercih ederse Allah onu hidayet eder. Kim de onun dışında bir şeyden talep ederse hidayeti Allah onu saptırır. Kim onu e, giysisinin hem içi hem hem astarı hem dışı yaparsa, yani bunu elbise gibi giyinirse astarıyla ve dışıyla beraber, katıyla beraber Allah onu mutlulardan kılar. Kim onu imamı kılarsa, önüne geçirirse kendisinin ve ona iktida ederse, gerçekte bu vasfettiği Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vasfettiği şeyler hakikatinde Ali Aleyhisselam'ın vasıfları ki gerçekte o da konuşan Kur'an, bu Samit kususan, o da konuşanı ki ikisine de gelir iş. Kim ona iktida ederse ki e, itikat ederse, emirlerine girerse Allah onu naim cennetlerine ulaştırır, yerleştirir ve orada selim bir hayat sürer. Ve lezalik kal. O yüzden Allah dedi ki ve huden, bütün bunların neticesi hidayettir. Yani bu Kur'an hidayettir ve buşra lil müminin, müminlere müjdedir. Yani ahirette Kur'an gelir, onlara müjde verir. O yüzden Allah e, dedi ki Aleyhisselam, Kur'an kıyametin gününde bir adamı getirir. Şahip, solmuş bir kimse. Rabbine der ki Azze ve Celle'ye, Kur'an konuşur ve der ki ey Rabbim, bu kul ezma'tu nehare, ben onun gündüzlerini susattım. Yani Kur'an konuşuyor. Diyor ki bu kulun gündüzü susuz geçti benim yüzümden. Ben onu, onu susattım ve geceleri ayakta tuttum ben onu. Eshertu leyle, ki gece kaldırdım ben onu, okuttum, Kur'an okuttum. Ve senin rahmetine rağbet etmesinde onu güçlendirdim. Ve senin mağfiretinde umut beslemesini genişlettim. Fekum indi zanni fike ve zannihi. O, o yüzden benim zannımı ve onun sana olan zannını doğrula. Yani isteğini ver. Allahu Teala der ki A'tuhul mulke bi yeminih vel hulde bi şimalih. Mülkü onun sağına verin ve sonsuzluğu da soluna verin. Mülkle sonsuzluk bunun iki elindedir. Allah o kula bunu verir. Ki Kur'an ona vermesini istedi. Ve der ki onu hurul eynden olan zevcelerine yakınlaştırın ve ona ve onun valideynini valideynine bir hulle giydirin ki cennet giysisidir. La tekum biha ed-dunya bima fiha. O giysi öyle bir giysidir ki dünya ve içindekiler onun değeri karşılığını e, karşılığında değer biçemezler. O elbisenin karşılığında bir değer biçemez. Dünya ve içindekiler onun karşılığı değeri olmaz. Onları giydirin. Onlar giydiklerinde mahluk onlara gıptayla bakar. Ve onlar da kendi ikisi, ikisi birbirlerine bakarlar ve şaşırırlar ondan dolayı ve derler ki ey Rabbimiz, bu bize nereden geldi ki bizim amellerimiz bu derecede değil. Yani biz kendimizi biliyoruz. Yaptığımız amellerin karşılığı bu denli değil. Allah Azze ve Celle der ki bundan beraber size keramet tacını takacağım ben.
Ki onu hiçbir kimse görmedi, hiçbir kulak işitmedi, hiçbir mütefekkir tefekkür etmedi. Yani onlar acizdir bunu düşünmekten, görmekten, tefekkür etmekten, işitmekten. Ki o anda denir ki niçin bunlar size veriliyor? Siz ikiniz ona Kur'an'ı öğrettiniz. Yani o çocuğa Kur'an'ı öğrettiniz. Ve tefsirikuma iyyahu bidinil İslam ve Kur'an'da basiret sahibi olmasını, İslam dinini anlamasını, görmesini sağladınız. Yani İslam, Âli Muhammed Aleyhisselam'ın faziletlerine, üstünlüklerine teslim olmak, her şeyde onları görmek. Siz bunu sağladınız ki o kitap okurken orada Âli Muhammed Aleyhisselam'ın üstünlüklerini gördü. Basiret sahibi kıldınız siz onu. Ve siz ona öğrettiniz, talim ettirdiniz. Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve Aliyyun Veliyullah'ın sevgisini öğrettiniz. Ve o onu ikisi konusunda fakih kıldınız. Yani basiret sahibi ettiniz. Ki o ikisinin fıkhıyla fakih oldu. Yani imamı, imamı yani Ali Muhammed Aleyhisselam'ı derin kavrayışla kavradı o. Çünkü ellezan, çünkü o ikisi yani Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve aleyhisselam o, o, o ikisi o kimselerdir ki Allah o ikisinin velayeti ve o ikisinin düşmanlarına düşmanlık etmeden hiç kimsenin amelini kabul etmez. Gerek bir kimse o ikisinin velayetine inansın, veli edinsin ve düşmanlarının teberri etsin. Bu şartla ameller kabul edilir. Hatta o kimsenin e, mahlukun son çizgisinden, sera geliyor buradaki varlığın son sınırından bilinen arşın üstüne kadar altında malı olsa ve bunu sadaka verse bile kabul edilmez. İlla ki o ikisinin velayetine olacak ve düşmanların teberri etmesi olacak. Allah'ın yolunda verse bile kabul edilmez. O şartla kabul edilir. O yüzden o müjdedir onlar. Beşarattır. Onunla müjdelenin. Allah Azze ve Celle dedi ki Buşra lil müminin. Bu içerikler, bu karşılıklar müminler için müjdedir. Lil müminin, bundan maksat nedir? İmam diyor ki yani müminlerden maksat Muhammed'in, Ali'nin ve o ikisine tabi olan imamların, peşlerine gelen imamların zürriyetlerinin şialarıdır. Ey müminler denildiğinde, kitapta mümin kelimesi geçtiğinde yani Allah'ın tevhidine, Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhinin nübüvvetine, Ali Aleyhisselam'ın da imametine inananlar. Ey müminler, yani bu üç şehadete ikrar getirenler, müminler bunlar. Bunlar için müjdedir o.
Sonra dedi ki men kâne aduven lillah, kim Allah'ın düşmanıysa, çünkü li in'amihi ala Muhammedin ve aleyhin ve ala alihima tayyibin. Muhammed'i sallallahu aleyhi ve aleyhi ve Ali aleyhisselamı ve onun Tayyip, o ikisinin Tayyip ailesini nimetlendirdiği için Allah'ın düşmanıysa, bunların cehaletleri o denli oldu ki oraya vardı ki dediler ki biz Allah'a buğz ediyoruz. Bunu dediler. Ki Muhammed'e ve Ali'ye ikramda bulunduğu için Cebrail'e buğz ediyoruz. Ve Cebrail'e buğz ediyoruz. Niçin? Dedik çünkü Allahu Teala Cebrail'i Muhammed'in ve Ali'nin aleyhisselam zahiri, yani destekçisi kıldığı için ona, ona da zulm buğz ediyoruz. Ve esasen onlar Cebrail geldi. Diğer nebilere de destek oldular. O yüzden Allah dedi ki ve melaiketihi, her kim Cebrail'le beraber nebilere inip yardım ettiyse, bu yüzden Allah dedi ki ve melaiketihi, meleklere de biz buğz ediyoruz dediler. Kim bunların düşmanıysa, yani kim meleklerin de düşmanıysa ki men kâne aduven lil melaiketillah meb'usîne en li nusreti dinillah ve te'idi evliya'illah, Allah'ın dine yardım etsinler, Allah'ın velilerini teyit etsinler, desteklesinler. Bu bazı nasibelerin sözlerinde de vardı ki o onlar inatçı nasibilerdirler. Dediler ki beri'tu min Cebrail en nasir li Aliyin. Ali'ye yardım eden Cebrail'e buğz ediyoruz. Allah-u Teala'nın bu sözü ve Rusulihi, ve onun Resullerine de buğz ediyoruz. Kelime bu geliyor Resulü, Resulühi. Dedi ki İmam Aleyhisselam men kâne aduven li Resulillah, Resulullah, kim Resul, Allah'ın Resullerine düşmansa Musa'ya, İsa'ya ve diğer nebilere ki ellezine da'u ila nübüvveti Muhammedin ve imameti Aliyin, o nebiler ki gerçekte geldiler Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyhinin nübüvvetine ve Ali aleyhisselamın imametine davet ettiler. O yüzden onlar buğz ediyorlar Resullere. Şimdi gerçekte nebilerin ki başlarına her zaman bir musibet geldi, bela geldi düşmanlar tarafından. Bu insanları ey millet gelin Allah'a ibadet edin dedikleri için değil, böyle bir şey yok. Allah'tan alıp veremedikleri yok baştan. İş bu raddeye geldiğinde bakın bu Zuhruf suresinin seksen yedinci ayeti. وَلَاِنْ سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَهُمْ لَيَقُولَنَّ اللّٰهُ فَاَنَّا يُؤْفَكُونَ. On, andolsun onlara sorsan desen ki onları kim yarattı? Derler ki Allah. Allah'ı bilirler. Esasen ilk başta Allah'tan bir alıp veremedikleri yok.
Söyledi ki o zaman nereye ayrılıyorsunuz? Niçin darmadağın oluyorsunuz, kopuyorsunuz? Allah'ın davet ettiği, davet ettirdiği, nebilerin araca davet ettirdiği kimseye buğzlarından dolayı o aracılara buğz ediyorlar. Nuh Aleyhisselam'ı beş yüz yıl dövdüler. Yani az buz değil, beş yüz yıl hem de çok kötü dövdüler. Sabah dövüyorlardı, bayılıyordu. Sonra kalkıyordu, tekrar tebliğ ediyordu. Zekeriya Aleyhisselam'ı testereyle kestiler. Yahya Aleyhisselam'ı testereyle kestiler. Ki bir sürü nebi var ki başlarına olmadık şeyler geldi. Ey millet gelin Allah'a ibadet edin dedikleri için değil. Ey millet gelin Allah'ın kapısı olan, Allah'ın vecihi olan Ali Muhammed Aleyhisselam'a itaat edin. Onlarla Allah ibadet edilir dedikleri için. Bakın aynı bunun devamında şimdi Burhan Besair Derecatta yüz kırk altıncı rivayet. Ebu Cafer Muhammed Bakır Aleyhisselam dedi ki Nisa suresinin elli dördüncü ayeti. Yoksa onlar Allah'ın lütfundan verdiği şeyler için insanlara haset mi ediyorlar? Allah ki Ali Muhammed Aleyhisselam'a lütfetti, her şeyi onların eline teslim etti. Onlar bunu kaldıramadılar, haset ettiler. Düşmanlıkları bu bu yüzden. Cebrail'e de bu yüzden düşmanlık yapıyorlar, Mikail'e de. Hatta Allah'a da. Sen niçin onlarla bize tebliğ ediyor, yani onları aramıza koydun diye düşmanlık yapıyorlar. İmam dedi ki ayet hakkında şöyle dedi. Bütün yaratıklar dışında onları devre dışı bırakarak Allah'ın bize verdiği imametten dolayı o haset edilen insanlar biziz. Allah'ın verdiği lütfundan dolayı haset edilenler. Bir kimse de insanları Ali Muhammed Aleyhisselam'a davet ettiğinde otomatik olarak o da buğz edilenlerden olur. Cebrail gibi, Mikail gibi, Nebiler gibi. İşte ayet, Allah ayette indirmiş. Her kim Allah'ın düşmanıysa. Men kâne aduven lillah. Kim Allah'ın düşmanıysa niçin? Ali Muhammed Aleyhisselam'ı ortaya koydu iman şartı olarak. Ve melaiketihi. Çünkü melekler geldiler, desteklediler Ali Muhammed Aleyhisselam'ı, tebliğ ettiler. Ve Cebrail ve Mikail onlar aleni olarak indiler en başta bariz olarak. Ve Resulünü ve Resullerini ki insanları Ali Muhammed Aleyhisselam'a davet ettiler. Bu yüzden de buğz edildiler. Konu bu. Yoksa kimsenin Allah'la bir alıp veremediği yok en baştan. Niçin buğz ettiler? İmam diyor ki burada ellezine o nebiler ki da'u ila nübüvveti Muhammedin ve imameti Aliyin. Onlar Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyhinin nübüvvetine ve Ali aleyhisselamın imametine davet ettiler. Davetin ana esası bu. Allah bütün nebileri, insanları Ali Muhammed aleyhisselama davet etsinler. Unuttukları o biatı, o misakı hatırlasın, hatırlasınlar diye gönderdi. Bu yüzden bazı nasipler dediler ki beri'na min haulâ'ir rusul. Biz bu resullerden beriyiz ki onlar Ali'nin imametine davet ediyorlar.
Sonra dedi ki Cebrail ve Mikail'ler de kim onlara buğz ederse, yani kim Cebrail ve Mikail'e buğz ederse ki onlar, çünkü Nebi sallallahu aleyhi ve aleyhi, İmam dedi ki Nebi sallallahu aleyhi ve aleyhi hayatında her zaman bunları söylüyordu. Diyordu ki Ali aleyhisselam hakkında Cebrail onun sağındadır, Mikail solundadır. Ölüm meleği arkasındadır. Allah ise arşın üzerinde onu gözetlemektedir. Rızvan gözüyle ve ona bakmaktadır. Bunu devamlı söylüyordu. Niçin Allah'a buğz ediyor? Ayet bunu söylüyor neticede. Niçin Allah'a buğz ediyorlar? Cebrail sağında, Mikail solunda, ölüm meleği arkasında, Allah da üzerinde onu desteklediği gördüğü için, ona baktığı için. Bazı nasibler dediler ki biz Allah'tan da beri teberri ediyoruz. Cebrail'den, Mikail'den ve diğer meleklerden ki Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyhi onun hakkında bunları söylüyor bize. Allah, İmam dedi ki her kim taassup ederek aleyhisselamı aleyhine taassup ederek hareket ederse fe innallâhe aduvun lil kafirin. Allah kafirlerin düşmanıdır. Bunlar kafirdirler. İmam dedi ki bu iki ayetin iniş sebebi e, Yahudiler ki bu ayetler neticesinde Allah'a kötü sözler söylediler ta Allahu Teala'ya, Cebrail'e, Mikail'e ve diğer meleklere ve Allah'ın diğer düşmanları Nasibiler daha da kötü sözler söylediler Allahu Teala'ya. Dilden bunu getirseler de ki kimi ayette geldiği üzere kimisi bir kısmı bunu getirmiş. İmam öyle söylüyor. Kimisi bunu dile getirmese de kalbinden yaşasa da hareketleri böyle olsa da Cebrail, Mikail'e, diğer meleklere düşmanlık ettiler. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyh lemma kana la yazal yekul fi aleyyin. Resulullah asla bunu demekten geri durmadı. Yani hayatın her aşamasında, tebliğin başından ta sonuna kadar Allah'ın, Allah Azze ve Celle'nin Ali Aleyhisselam'a has kıldığı o üstünlükler, o şeref ki Allah ona verdi bunları. Daima bunu söylerdi ve derdi ki Cebrail bana Allah'tan haber verdi, indirdi ve dedi ki işte Aleyhisselam böyle böyledir. Cebrail onun sağındadır, Mikail onun solundadır. Ve Cebrail Mikail'e karşı iftihar etmektedir onun sağında olmaktan dolayı. Çünkü sağ taraf sol taraftan daha üstündür. Ki meleklerin birbirlerine olan konumları, ki melekler birbirlerine iftihar ederler Aleyhisselam'a yakınlıklarından dolayı. Bunlar hep mevzu bahis yapıldı Resulullah'ın dili, diliyle. Ki melekler bir yakınlıklarıyla iftihar ederler. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi bazı sözlerinde dedi ki İnnel melekete eşrefeha indallah eşeddeha hubben li Ali ibn Ebi Talib. Meleklerin Allah katında en üstün olanı derece olarak Ali ibn Ebi Talib'e sevgi olarak en şiddetli olanlarıdır. Yani en çok ibadet edenleri değil. En çok kim Aleyhisselam'ı seviyorsa en üstünü odur. Bunu açıkça ortaya koydu. Hatta bizim bize de bunu söylemiş.
Eşeddekum hub, esbetekum kademen ala sırat, eşeddekum hubben li ehli beyti. Sıratta ayağı en sarsılmaz olanınız ki sırat çok keskin bir köprü. O köprüden ki herkes değişik şekilde geçecek. Ayağı en sarsılmaz olanınız benim ehli beytime sevgide en şiddetli olanınızdır. En şiddetli kimi severse en sarsılmaz odur, en üstün odur. Bize de bunu söylemiş. Onlar ki bu şekilde derecelenirler. İnsanlar bunu işittiklerinde Resulullah'ın dilinden sabah, öğle, akşam daima ki neticesinde Mecnun dediler. Sürekli Aleyhisselam'ı zikrettiği için, ki onun faziletlerini zikrettiği için. Hatta bir rivayetinde dedi ki melekler Aleyhisselam'ı özlem duyarlar. Aynı bir baba, bir annenin yeni doğmuş çocuğuna özlem duyması gibi melekler Aleyhisselam'ı görmeye özlem duyarlar, görmek isterler. Bu şekilde bir sürü meseleler var. Ee, ve melekler Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi üstün tutarlar mahluktan. Ondan sonra da Aleyhisselam'ı üstün tutarlar. Bu yüzden meleklere, Resullere, meleklere Allah'a buğz etti bunlar. Ayeti böyle geçeyim şimdi. doksan dokuzuncu ayet. وَلَقَدْ اَنْزَلْنَا اِلَيْكَ آيَاتٍ ve beyinat. Biz sana ayetleri indirdik, beyineleri indirdik. وَمَا يَكْفُرْ بِهَا اِلَّا الْفَاسِقُونَ. Onları fasıklardan başkası inkar etmez. Niye Tefsir-i Asker Aleyhisselam'dan? Hasan Aleyhisselam dedi ki وَلَقَدْ آتَيْ اَنْزَلْنَا اِلَيْكَ. Biz sana indirdik ey Muhammed, ey ayat, sana ayetleri indirdik. Ayetlerden maksat bu rivayette senin nübüvvetini aşikar ortaya koyan deliller ve beyinatlardan maksat da Ali Aleyhisselam'ın imametini aşikar bir şekilde ortaya koyan deliller. Kim onlarda şek etse, senin kardeşinde şek etse, o faziletlerde şek etse, onlar kafirdirler. وَمَا يَكْفُرُ بِهَا. Onu işte onunla, e, o ayetleri ve delillere kafirler iman etmezler. Bu ayetlere, delillere. Onlar fasıktırlar. Bu şekilde geliyor. Yani onlar fasık, fasaka bir şeyin kabuğundan dışarı çıkması. Yani onlar Allah'ın dininden ve itaatinden dışarı çıkmışlardır. O faziletlere teslim olmamakla içinde bulundukları o dinden dışarı çıkmışlardır. Bu fasıklık olur bu şekilde. Sadık Aleyhisselam'dan başka bir rivayet var. İmam diyor ki nehnül ayat ve nehnül beyinat. Burada geçen, ayete geçen ayetlerden de beyinelerden de maksat biziz. Yani kitap daima bunları ortaya koydu. Yüzüncü ayet.
Biz onlara ahit verdiğimizde her bir zam- her bir e, zaman nebezuhu, onu artlarına attılar. Onlardan bir grup artlarına attı. Bilakis onların birçoğusu iman etmezler. Yine Tefsir-i Askeri Aleyhisselam'dan. Bakır Aleyhisselam dedi ki Allah Azze ve Celle bunları ya, bu Yahudileri ayıpladı, kınadı. Bu zikri geçenleri ve bu nasibileri. Onlar alınan ahdi, kendilerine alınan ahdi her zaman kırdılar. Allah bunu indirdi. Ve kullama ahadu ahden, her ahit ettiklerinde vasaku ve qaqadu, güvence verdiklerinde, akit bağlı yaptıklarında niçin? Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyhiye itaat edeceğiz ve Ali aleyhisselamın emrine tabi olacağız. Onun itaatinde bulunacağız. Bunu dile getirdiler. Nebezuhu, onu sonra artlarına attılar. Yani o ahdi. Farikan minhu, onlardan bir kısmı Ali'nin hilaf etti Allah'ın bu sözüne. Bilakis Allah diyor ki bilakis ekseruhum, yani onların çoğusu o verdikleri ahde bağlı değillerdir. Kalplerinden o ahdi kırarlar. La yu'minun, yani onlar ileride de iman etmeyecekler ömürlerinin ileri kısmında ve tövbe de etmeyecekler. O gördükleri ayetler ve mucizeler karşısında asla iman etmeyecekler ve itaat etmeyecekler. Ve yüz birinci ayet, bu da son kısım. وَلَمَّا جَاءَهُمْ رَسُولٌ رَسُولٌ مِنْ عِنْدِ اللّٰهِ مُصَدِّقٌ لِمَا مَعَهُمْ. Ne zaman ki onlara Allah'ın yanından bir Resul geldi, yanlarında olanı tasdik edici bir şekilde, onlardan bir grup yine ahdi inkar etti. O kendilerine kitap verilenlerden. Ve vera'a zuhurihim, onlar ki ahdi arkalarına attılar. Kennehum la ya'lemun, sanki bilmiyorlar. O indirilen şeyin hakikatini, hak olduğunu bilmedikleri, bilmiyorlarmış gibi inkar ettiler, artlarına attılar. Yine Tefsir-i Askeri Aleyhisselam'dan Sadık Aleyhisselam dedi ki وَلَمَّا جَاءَهُمْ, onlara geldiğinde, yani bu Yahudilere ve onlardan sonra da Nasibilere, Resulun, Allah'ın yanından bir Resul, onların yanında olanı tasdik edici, ondan maksat Kur'an'dır. Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyhinin Ali aleyhisselamın üstünlüklerini muştemilen, tem, e, şamil, yani onu kapsayan bir kitap getirdi. Ali aleyhisselam velayeti var içinde ve onun velilerinin velayeti, yani imamlarımızın velayeti ve düşmanlık, düşmanların da düşmanlığından bahseden, düşmanlarını anlatan Hakla batıl ortaya koyuldu. Nebeze farikun minellezine utul kitap. Kendine kitap verilen bir grup bu getirileni, indirileni artlarına attılar. Yani kitap verilen maksat burada Tevrat verilen Yahudiler ve diğer nebilere indirilen kitapların e, takipçileri. Vara zuhurihim, artlarına attılar, sırtlarının ardına arttılar. Terekul el amel bima fihi, kitapta olana amel etme konusunda artlarına attılar, amel etmediler ve Muhammed'e, Ali'ye, Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyhi'nin nübüvveti hususunda, Ali aleyhisselama da vasiyeti hususunda haset ettiler ve cuhud ettiler. Yani cehede bile bile inkar ettiler. Ve faziletleri hakkında İmam Allah diyor ki faziletleri hakkında sanki onlar bilmiyorlar, bilmiyorlarmış gibi görmezden geldiler ve ardlarına aktılar. Kitapta olana amel etmediler. Bu da son kısımdı. Nimetlerin en üstünü velayet nimetiyle bizi şereflendirip hayvanlık çukurundan insanlık seviyesine çıkaran Allah'a hamdolsun. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed ve accil faracahum ve la'ana a'daahum.